Altın Kök, diğer adıyla Rhodiola, Sibirya'nın donmuş topraklarından Tibet'in dağ yamaçlarına kadar uzanan, yüzyıllardır hem Doğu hem Batı tıbbında zindelik ve denge bitkisi olarak değerlendirilmiştir. Altın Kök, adaptogen yani vücuda stresle baş etmede yardımcı olan bir bitkidir. Fiziksel ve zihinsel yorgunluğu azaltmaya, odaklanmayı artırmaya ve bağışıklık sistemini desteklemeye yardımcı olduğu söylenir. Özellikle zorlu iklimlerde yaşayan halklar tarafından yorgunluk kırıcı ve ruh halini dengeleyici olarak tüketilen altın kök, modern dünyada da dikkat çekmektedir. Günümüzde yoğun iş temposu, zihinsel baskılar ve yaşam enerjisinde düşüş yaşayan bireyler tarafından takviye olarak tercih edilmektedir. Bazı araştırmalar, Rhodiola'nın kortizol düzeylerini düzenlemeye ve zihinsel dayanıklılığı artırmaya yardımcı olabileceğini göstermektedir. Aynı zamanda sportif performansı desteklediği ve egzersiz sonrası toparlanmayı hızlandırdığı da belirtilmektedir. Genellikle kapsül, tentür veya çay olarak kullanılır ve sabah saatlerinde alınması önerilir. Düzenli kullanımda enerji artışı, odaklanma ve ruh hali üzerinde olumlu etkiler sağlayabilir. Altın kök, yüksek tansiyonu olanlar, bipolar bozukluk hastaları, hamile ve emziren kadınlar için sakıncalı olabilir. Ayrıca antidepresan veya uyarıcı ilaç kullananlar, kullanmadan önce mutlaka doktora danışmalıdır. BioGO ile sağlıklı yarınlara.